TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için en iyi ücretsiz mobil oyunlar hakkında bilgi vereceğim. İncelememizin ilk konuğu Basketbol Arena oyunu. Türk yapımı bir oyun ve çok güzel bir oyun. Ee, online bir oyun ayrıca. Oyun gayet güzel bir oyun. Yani şans verilebilecek bir oyun. Denemenizi öneririm. İkinci oyunumuz Injustice. Injustice bir dövüş oyunu. Mobil platformda da bir dövüş oyunu var. Yani hani tabii ki de bir konsol ve bilgisayar kadar görsel açıdan tatmin etmese de mobil platformda da böyle bir oyunun var olması gayet keyifli ve güzel bir durum. Yani arkadaşlarınızla keyifle oynayabilirsiniz. Güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca oyun çok eski bir oyun olmasına rağmen hala çok popüler bir şekilde tercih ediliyor. Yani bu oyunu inanın ben kendim dört sene önce oynuyordum. Tam anlamıyla bu şekilde. Diğer oyunumuz ise Real Racing üç. Real Racing üç de yine çok güzel, güzel grafiklere sahip bir araba yarışı oyunu. Real Racing üç de bu şekilde bir oyundu. Klasik P U B G tarzı oyunlardan sıkıldıysanız önerebileceğim tarzda bir oyun ve size önereceğim son oyun Apex Legends. Yani sizlere önerdiğimiz bu oyunlar gayet güzel ve hoş olduğunu düşündüğümüz oyunlar. Bunların devamı tabii ki de gelecek yeni videolarımızda yeni içeriklerle sizlerle olacağız. Ayrıca bizlere her türlü teknik konuda bilgi almak için yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımızdan da ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dileriz.